Oysa konuşuyor ya. Öyle bir şey yok memur bey. Herkes
Değerli basın mensupları ve değerli Malatyalılar. Bugün burada AFAD'ın önünde sanayi esnafının 6 Şubat 2023 depremlerinde ağır hasar alan hak sahiplerinin çözüm bulamadığı bir mağduriyeti dile getirmek için hazır bulunmaktayız. 6 Şubat 2023 depremlerinin üzerinden 3 yıla yakın bir zaman geçmesine rağmen halen belirsizlikler ve tutarsızlıklar devam etmektedir. Bugün sanayi esnafımıza merkez sanayide 100 ila 150 metrekare arasındaki dükkanı olan mülk sahiplerine sanayiyle ilgili hiçbir alakası olmayan İkizce bölgesinden apartmanların altından 30 metrekare hak sahipliği dükkanlar çıkmıştır. Biz sanayiciler olarak merak etmekteyiz. Acaba biz İkizce bölgesinde ne yapacağız? <clears throat> 25 yıllık edindiğimiz mesleğimizi terk edip başka işler mi yapacağız? Bununla birlikte <clears throat> 20 yıllık, 30 yıllık dişimizden tırnağımızdan artırdığımız maddi birikimlerimizi, yani dükkanlarımızın yerine 30 metrekare dükkanları hak mı görüyorsunuz? Mesleğimizden uzak ne iş yapacağımızı bilmediğimiz bir yerde mahkum edileceğimiz tüm Malatya kamuoyuna ve devlet yetkililerine sesleniyoruz. Eğer burada bir yanlışlık varsa bu yanlışlıklar nasıl düzeltilecek? Niçin taleplerimize hiçbir cevap mağduriyet bulamıyoruz? Hiçbir cevap ve karşılık bulamıyoruz. Bir an önce sesimizin duyulmasını ve bu yanlış uygulamadan vazgeçilmesini, bizlere bir cevap verilmesini beklemekteyiz. Kamuoyuna duyurulur. Bununla birlikte AFAD'ı telefonda ya da mesajla arıyoruz. Bizi yönlendiriyorlar şeflere. Şeflerden bize gelen cevap, gün geldiği zaman gelir dükkanını alır. Kardeşim, gün geldiği zaman o dükkanı alıp almaması senin veya beni alakadar etmez. Biz sizden bilgi istiyoruz. Onu alıp almamak vatandaşın tercihidir. AFAD'dan da doğru dürüst bilgi alamıyoruz. Şu an normal alamadığımız bilgileri ben kendi şahsım dilekçe vererek alacağım. Esnaflarımız da İkizce'deki dükkanlarla ilgili dilekçeleri hazır, dilekçelerini verecekler. Teşekkür ederim. Esnaf arkadaşlarım da söyleyecek bir şey var. İkizce'deki apartmanların altından veriliyor. Bir de bu konuda vatandaşın geri dönmesi için, sanayi bölgesine dükkan alması için nasıl bir yol izleyecek? Bunu bize yazılı olarak teyit etmesini talep edeceğiz. Çünkü vatandaş bir boşluktadır. Ne yapacağını bilemiyor vatandaş. Esnaf mağdur olmuş. Önümü göreyim diyor. Yani ben buradan alacak mıyım, vaz mı geçeceğim? Ben diyor İkizce'de 30 metrekare dükkanlarda ne yapabilirim? Sanayi işi olarak ne yapabilirim? Hızarcıya dükkan çıkmış. Amcama dükkan çıkmış. Hızarcı.
Devasa 15 metre adamın makinası var.
Abi dükkan seni bir tanıyalım.
Yani Hacı Kibar ben kardeş.
Adın soyadın. Evet.
Ben aşağı yukarı 40 yıllık bu meslek sahibiyim. Doğrama, mobilya ve kereste işleri yapıyorum. Şimdi bana verdikleri 30 metre bir yer. Benim bir şerit makinemi, kızağımı bile oraya sokamam artık. Yani ben ne yapacağım? Yani diyelim ki bundan sonra kardeşimizin dediği gibi farklı bir mesleğe mi bize yönlendiriyorlar bu kardeşlerimiz yani? Ya bir cevap versinler, biz de ona göre kendimize bir şeyleri yapmaya çalışacak yani. Ya da açıkta bir yere kurak, makinalarımızı orada çalıştırak. Başka şey yok yani.
Ne kadar süredir bilgi almaya çalışıyorsun?
Yani epeydir yani. Ben buraya belki geleli 20 sefer oldu. O ona ısmarlıyor, o ona ısmarlıyor. Çevre şehirciliğe gideceksiniz dedi. Oraya gittik. Biz onlarla ilgilenmiyoruz. Kim ilgileniyor? AFAD ilgileniyor. Biz rezerv alanlarıyla ilgileniyoruz dediler kendileri. Öyle ilgileniyor.
Bir kişi de daha alalım.
Ha.
Ne zaman haberiniz oldu sizin?
Vallahi en son E-Devlet üzerinde Kütük.
Bir dakika. Şöyle mikrofon. Bir dakika. Dur bir dakika abi. Yerinde al.
Evet.
Evet. Şimdi isim soyisim neydi?
Ben Rıfat Kütük. En son E-Devlet üzerinde öğrendim. Öğrendim, şok oldum tabii. Sanayimiz mesela dükkanı 240 metrekare bize vermiş, iki ortağa 15-15 30 metre dükkan vermiş. Sanayi oraya nasıl sığdıracaklar? Muhatap bulamıyoruz. Ne milletvekillerinde ne belediye başkanında bir muhatap bulamıyoruz. O yüzden tedirginiz. Söyleyeceğim bu kadar.
Ne iş yapıyorsunuz siz normal mesleğiniz ne sanayide?
Mesleğim motor yenileme, garanti motor yenileme.
Talebiniz nedir?
Rektife yerine karşılık olarak dükkan istiyorum. İkinci bize sanayiye göre değil.
Yerinde dönüşümü desene kardeş.
Yerinde dönüşüm olarak.
2 hafta önce geldim.
Bir tane bir dakika. Bir dakika abi.
Ben makinalarımın önce geldim AFAD'a, bu durumu izah ettim.
Bir dakika abi. Bir dakika abi. Dur.
Bana dediler bana feragatname vermeniz gerekiyor. Aldım feragatnameyi, dediler noterden onaylatacaksın. Gittim noterde, son anda fark ettim. Yani işin içerisinde beni resmen tamamen bu hak mahrumiyetiliğinden hakkımdan beni mahrum edeceklerdi. Son anda fark ettim, onu imzalamadım, iptal ettim. Bütün haklarımdan iptal edeceksin, feragat edeceksin. Ondan sonra dilekçeyi bize vereceksiniz. Yeniden sizi tekrar kuraya dahil edeceğiz diye. Ama aldığım incelemeye göre bir dahaki kuraların hiçbirisinden ben faydalanamıyordum. Yani böyle bir oyun içerisinde oyun da oynanıyor bize. Yani bana verdikleri, direkt verdikleri feragatname. Onu aldım, çevre şehirciliğe gittim. Arkadaşın söylediği gibi çevre şehircilik diyor, biz bununla ilgilenmiyoruz diyor. Gel sizin muhatabanız diyor, AFAD diyor. Dedi, geldiğimiz zaman AFAD'dan da sağlıklı bir bilgi alamıyoruz. O diğer kuruma yönlendiriyor, o bir kuruma yönlendiriyor. Yani talebimiz bizim, ben ebatlama işi yapıyorum. Makinalarımı sanayi teknolojinin KDV mahrumiyetiyle almışım. Kendileri de biliyor makinalarımın ne kadar büyük ebatlarda olduğunu. Yani biz normalde bunu 120 metrekareye bile yerleştiremiyorduk. İki dükkanı birleştirdik. Bize verdikleri 30 metrekare resmen bizimle dalga geçiliyor yani.
Bir şehir içinde normalde
Üst katta müstakil evde oturanlar benden şikayetçi mi oluyor, ne oluyorsa gelsinler muhataba, o zaman AFAD olsun. Ben giderim mesleğimi orada icra ederim. Gürültü mü çıkıyor, toz mu çıkıyor, bu beni alakadar etmez. Bana burayı verdiler, ben de bu şekilde bunu kullanıyorum derim.
Tamam, sakin ol abi.
Abi hayır, buradan yasak ama vali gizli olması lazım bakın.
Bak arkadaşlar burada güvenlik var.
Mehmet olay.